Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Japon kadınların yeni güzellik sırrı olan harika bir krem tarifini paylaşacağım. Tarife geçmeden önce sizlere kısaca kremin faydalarından bahsetmek istiyorum. Ciltte oluşan lekeleri düzenli kullanımda yok eder. Kırışıklıkları açarak cildi pürüzsüz hale getirir. Gözenekleri sıkılaştırır ve cildi toparlar. Renk eşitsizliğini gidererek aydınlık bir görünüm kazandırır. Sivilce ve akne izlerini siler. Cilt tonunuzu birkaç ton açarak bembeyaz bebek gibi bir cildiniz olmasını sağlar. Hazırsanız hemen geçiyorum tarifime. Ana malzememiz pirinç arkadaşlar. Burada bir buçuk yemek kaşığı pirinç var. Bunu şöyle bir rahat bir cezveme alıyorum. Üzerine bir su bardağı suyu alıp bunu ateşe koyuyorum ve bir güzel mama kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Pirinçlerimiz bu şekilde iyice ezilene kadar pişirdim arkadaşlar. Şimdi içerisine bir adet aspirini atıyorum ve bunun ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. İlk, ilk sıcağı çıktıktan sonra şöyle, şöyle bir tülbent yardımıyla süzüyoruz pirinçlerimizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pirincimizi bir güzel tülbentten geçirdik. Bütün pirinçlerin özünü çıkardık. Aspirin de içerisinde, e, bir güzel eridi. Bu şekilde bile maske gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii biz bunu daha da çok zenginleştireceğiz. Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağını alıyorum. Birkaç damla gliserin ekleyeceğim.
Şöyle onu da yarım tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Ve son olarak da aloe vera jel kullanıyorum arkadaşlar. Ondan da yine yaklaşık bir tatlı kaşığı ekleyip bütün malzemelerimizi bir güzel karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. İster gece ister gündüz kullanabileceğiniz harika bir krem oldu arkadaşlar. Bu kremi mutlaka düzenli olarak kullanmalısınız. Cildinize çok iyi gelecek. İnanılmaz güzel, çok faydalı bir krem arkadaşlar. Kremi muhafaza etmek için şöyle bir krem kutusuna aktarabilirsiniz. Şöyle mutlaka ağzı kapaklı olsun arkadaşlar. İster dışarıda ister dolapta saklayabilirsiniz. Haftada üç dört gün kullanabilirsiniz arkadaşlar. İster gece ister gündüz. İsterseniz de hem gündüz hem gece kullanabilirsiniz. Ee, bu kremi düzenli kullandığınızda cildinizi hem gençleş-, gençleştirip hem de güzelleştirebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.